Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. And flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms, arm, arm, arm. Sending flowers to me, send me no flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me.
Selam. Ben Bensu. Eğer kanalıma ilk kez geliyorsanız ben dikiş videoları çekiyorum ve dikiş yapmaya bayılıyorum. Bu videoda da bu üstünde gördüğünüz korseyi diktim. Bu korse hem böyle giyilebiliyor hem de böyle giyiliyor. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Videomu beğenirseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Evet, bugün korse dikeceğiz dedik. Bu korseyi dikmek için bir tane kumaşım var. Kumaşım böyle. Bu çok güzel bir renkte saten dokulu bir kumaş. Gerçek saten değil çünkü arkası böyle farklı bir dokuda. Böyle saten dokulu bir kumaş. Rengini çok seviyorum. Sonra bu kumaşa uygun olan bir ip. Bir tane böyle geçme balen. Bu geçme balen diye satın almak isterseniz, geçme balen derseniz satın alabilirsiniz. Korse için gereken kalıplar. Bunları aşağıya açıklamaya bırakmaya çalışacağım. Ve bir makas. <laughs> Makas, her zaman makas lazımdır. Ve bu korseler iki katlı yapıldığı için birinci görünen kısmını bu kata, astar olarak da bu kumaşı tercih edeceğim. Çünkü bu kumaş böyle gömleklik bir kumaş. Bu kumaşın astar olması iyi olur diye düşündüm. Hem içeride ince bir katman oluşturur hem de beni terletmez etmez diye düşündüm ve bu kumaşımı da çok fazla harcamak istemiyorum. Aslında ikisini de aynı kumaş yapabilirsiniz astarıyla birlikte. Ama bence astar farklı olsa daha iyi olabilir. Şimdi dikiş aşamasına geçelim. Öncelikle dikmeden önce şuradaki kalıpları bir çıkarmamız gerekiyor. Yani mantıken. O yüzden önce buradaki kalıpları bir keselim. Evet, gördüğünüz gibi böyle korse kalıplarının hepsini kestim. Şimdi bunları güzelce hem dikeceğim kumaşa hem de astara yerleştirip keseceğim. Şimdi burada hepsi yazıyor zaten. Kaç tane kesmeniz gerektiği yazıyor. Şöyle iki tane normal kumaşınızdan kesin, iki tane de astardan kesin yazıyor. O yüzden ben de kumaşlarımı katlayarak iki katına koyacağım.
Evet, gördüğünüz gibi bütün parçalarını kestim. Burada gerçekten de güzel bir makasınız olması çok önemli olur. Benim makasım bu. Ve hiç güzel kesmiyor. Neyse, bunu sinirlenmekten önce bu parçaların hepsini dizelim nasıl görüneceğini. Evet, gördüğünüz gibi tüm parçaları kestim ve bu şekilde oldu. Bu normal görünecek olan kumaş, bu da astar kumaşı. Şimdi bunların hepsini teker teker bu yerlerinden, birleşmeyen yerlerinden hepsini teker teker dikeceğim. Güncelleme yapalım istedim. Çok ses geliyor biliyorum ama nedense bağıra bağıra şarkı söylemeyi tercih ettiler bugün. Ben video çekeceğim diye. Şimdi böyle astarını diktim önce. Nasıl dikileceğini, nasıl yapacağımı, işte şu yuvarlakları dikebilir miyim, dikemez miyim diye bakmak için önce astarını diktim. Şöyle bu şekilde görüntüsü oluştu. Yani az çok anlaşılıyor zaten şimdiden bile nasıl bir kalıpta, nasıl bir düzende olacağı anlaşılıyor. Aynı şekilde de üst tarafa koyacağım. Saten kısmını dikeceğim. Evet. Bunların hepsini diktim. Böyle oldu gördüğünüz gibi. Hepsini tek tek diktim. Bu normalde dikeceğim üst kumaş, görünecek olan kumaş. Bu kumaşın ne denir bilmiyorum. Ve bu da astarlık kumaşım. Şimdi bunları ne yapacağım? Bunları böyle yüzü yüzüne bakacak şekilde bu şekilde koyuyorum. Sonra bunların nerelerinden dikeceğim onu göstereyim. Böyle koydum. Böyle şuradan şöyle şuralarından.
Evet, böyle gördüğünüz gibi oldu. Şimdi bunun bu taraflarını güzelce ütüleyelim ki bu astarı güzelce oturmuş olsun üzerine. Evet, gördüğünüz gibi böyle oldu. Şimdi benim sadece nereleri kaldı korsenin? Bunun içlerine şey sokacağım tabii ki, o korse yapma katı şeyin. Ve şu yan taraflarını bağcıklı yapmak istediğim için buraya bir şey eklemem kaldı. Bir de alt tarafına biye takmak kaldı. Bu yüzden şimdi bunu bir kenara kaldırıyorum korsemi. Bir kesmeyeceğim ya. Gerçekten bir kesersem çok uğraşacağım yani. Şimdi bu kumaşı böyle tutuyoruz. Böyle açtık. Bu kumaş zaten kendinden böyle şeyli, çizgili. Buradan bakayım ne kadar kalınlıkta. 3 santimetre kalınlığı var şeyinde. Buradan bu kumaşın burasından böyle 3 santimetre kalınlığında ve şuraya kadar bir parça keseceğim. Böyle parçalar kestim. Şimdi ne yapacağım? Şimdi bu parçaları böyle birbiri üzerine katlayıp dikeceğim. Şimdi bunları böyle diktik. Şimdi ne yapacağız? Bunları döndüreceğiz. Döndürmek için bir tane toplu iğne değil de bir tane çengelli iğne buluyorum. Evet, şöyle. Şu kısmına çengelli iğneyi takıyorum. Sonra bunu buradan böyle koyuyorum. Çengelli iğneyi ve bunun döndürmesini sağlıyor böyle kolay. Şimdi gördüğünüz gibi böyle bunları yaptık. Birazcık zar zor geçirdim. Şimdi ne yapacağız? Korsemizi alıyoruz önümüze. Ters çeviriyorum. Şimdi biz buraları birbirine yapıştıracağız ya. Buraları birbirine dikmeden önce şuradan şöyle, şöyle. Anladınız mı? Böyle şeyler yapacağız ki şeylerimizi buradan geçirelim. Bunları böyle böyle keseceğim. Şu kadarlık şeyler oluşturuyorum yani. Yeniden göstereyim. Bu tipi oluşturduk. Buradan böyle dikeceğiz ki bunları böyle koyuyorum. Böyle. Şimdi bunları böyle diktiğimizde ve çevirdiğimizde ne olacak yani sonuç olarak? Bunlar böyle duracak ve biz buralardan ip geçirebileceğiz. Şöyle duracak. Anladınız mı? O yüzden böyle yapıyorum. Şimdi diğer taraf için de aynı şeyi yapacağım. Sonra buraları böyle kapatacağım. Böyle dümdüz dikeceğim.
Kenarından böyle dümdüz dümdüz diktim. Şöyle gördüğünüz gibi bir boşluk, bir tünel oluşturdum. Şimdi bu tünelden bunları geçirme zamanı. Şimdi bunların ucu böyle çok sivri olduğu için ben önce bunların ucunu törpüleyeceğim. Sonra buna göre keseceğim. Sonra da buralardan böyle geçireceğim. Gördüğünüz gibi bunları da içinden geçirdik, bu balenleri de. Şimdi yapmamız gereken bunları böyle birazcık kıvırmak. Şimdi ben düşündüm ki bunun arkası da bence gayet güzel gözüküyor. O yüzden ben bunu iki taraflı da giyebilirim diye düşündüm. İki taraflı da giyebilmek için benim bunun kenarlarını şöyle ikisini de içe doğru kıvırıp dikmem lazım. Evet, yeni bir güncelleme geldim. Şöyle yapmaya karar verdim. Bunu böyle iki kere kıvırdığımda bu tarafını bu tarafına getiriyorum. Çünkü burada gömlek görmeyi sevmedim. O yüzden bunu iki kere kıvırdığımda şöyle şu şekilde iki tarafta tertemiz oluyor. Yani bu tarafını iki kere kıvırıp öyle sonunu bitireceğim.
Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde korsem bitti. Bu tarafını böyle diktim. Bu tarafını da böyle diktim ki iki taraftan da hem böyle giyebilirim bu korseyi artık, hem de böyle giyebilirim bu korseyi. Şimdi sadece bunun şeyi kaldı. Buralarına ip geçireceğim ve giymeye hazır. Bununla da kombinler yapmaya başlayabilirim. Bu iki taraflı kullanılıyor olması bence çok güzel oldu. Çünkü yani hem bununla giyebilirim, buna uygun bir şey kıyafetim olursa, hem de saten giyebilirim ki saten daha şık duracağını düşünüyorum. Bu daha spor gibi. Böyle oldu. Bununla da kombinler yapmaya başlayabilirim dediğim gibi.